Kız kardeşi tehlikesi birinci ilk bölüm. İyi seyirler. Ah, şu kız kardeşim kaldı bir tek. Ona yardım etmem gerek. Hadi gideyim bakalım. Ne yapıyor? Sonunda. Kız kardeşim, bu odanın hali ne? Ablacığım sen taşınacağız demedin mi? Ben de tüm oyuncaklarımı buraya koydum. Kardeşim ben sana taşınacağız dedim. Tüm oyuncaklarını bir poşete koy demedim ki. Neyse ben gidiyorum. O oyuncakları çabuk yerine koy. Diyorum. Diyorum. İyi tamam. Of ya. Neyse ben bunları dizeyim. Evet odamı da topladım. Şimdi biraz çizgi film izleyebilirim. Yerleşeyim. Hemen şuraya yerleşeyim. Ay buraya sığamıyorum. Abla gel beni buraya sığdır. Ay ne oldu yine, neyi beceremedin? Ablacığım kendimi buraya yerleştiremiyorum. Bekle ben sana yeni bir yatak kargoladım. Birazdan yola çıkar. Tamam teşekkürler. Ama ikimiz yatalım. Tamam zaten büyük bir yatak. Tamam. Haydi ben gidiyorum. Tamam abla görüşürüz. Aa şimdi hatırladım, bir tablo vardı, onu götüreyim. Evet bunu da yerleştirdik. Tamam. Ama buraya ben sığana kadar ne yapacağım? Of. Kardeşim kargo gelmiş. Gerçekten koca yatak bir saniyede mi geldi yani gerçekten? Tamam geliyorum abla. Hadi gel. Bu kız da 2 saattir gelmedi. Geldim ablacığım. Vay canına, bu mu bizim yatağımız? Çok rahatmış. Hem de çok büyük. Evet tatlım, hem de koltuk olabiliyor. Gerçekten çok güzelmiş. Çok güzel ablacığım. Şimdilik odama taşıyalım mı? Olmaz, sana özel bir yatak aldım. Ona gidersin sen. Tamam ablacığım. Ben şimdi de odama gidiyorum. Bım dong. Kapı çaldı. İstersen sen bak. Sana özel bir yatak gelmiş olmalı. Tamam abla.
Diğerini kaldırdım. Yeni yatağı koydum. İyi de bu yatak ne işe yarıyor böyle? Ay ne kadar çok eğlenceli. Wow, çok eğlenceli bu. Ablacığım teşekkür ederim yatak için. Bir şey değil. Ay ya çok heyecanlanıyorum. Acaba ablam bu yatakla derse girmeme izin verir mi? Kesin vermez ama olsun. Ben de televizyon izlerim bu güzel yatakla. Maşallah Koca Ayı birazdan başlıyor. Hemen kendimi hazırlayayım. <laughs> Çok eğlenceliymiş bu bölüm ya. Neyse ki izliyorum. Ablacığım, Cartoon Network kuşağında yeni bir bölüm başlıyor. İstersen sen de Disney Channel'dan izleyebilirsin başka bir çizgi film. Tabii onlara dizi mi deniliyor bilmiyorum. İyi de tatlım, bende televizyon yok ki, yani burada yok. Sadece büyük bir ekran var, oradan izliyorum. Bu yüzden yani o Disney Channel falan yok. Ay, nasıl okunuyorsa artık. Onlar yok. Ablacığım vallahi senin için çok üzgünüm. Sorun değil, buradaki filmler aşırı eğlenceli. Bence sen de denemelisin. Hatta istersen kendi çektiğin kamerayla kendi çizgi filmini göster. Ben de kendi dizimi göstereyim. Veya sen istersen benim kapalı ekranımı göster. Yani ben göstereyim, pardon. Evet, benim kapalı ekranım burada. Buradan film açılıyor şu ekrana. Ben de o ekranı izleyebiliyorum. Yani aynı bir sinema gibi. Aa, benim online dersime tekrar girmem lazım. Öğretmen tekrar gireceğiz demişti. Ay, çıkamadım bu koltuktan. Online dersime koltuksuz gireceğim. Öğretmenim saat kaçta bağlanacağız? Çocuklar, bu son dersimiz olacak. Başka bağlanmayacağız, tamam mı? Yarın matematik dersiyle giriyorsunuz. Son dördüncü ders İngilizce olmayacak. Ben hikaye yazılısı yapacağım verdiğim kitaptan. Kitaplarınızı yanınızda bulundurun ve kitabınızı bol bol okuyun çocuklar. Çünkü bugün çok az ödev verdim. Bu yüzden kitaplarınızı okuyun. Bugün günlerden okuma günü çünkü. Normalde ödev vermiyordum. Ama bugün ödev vermek istedim. Tamam mı? Beni dinliyor musunuz? Seslerinizi şimdi açıyorum. Çok fazla bağırmayın. Ödevinizi anlayın çünkü. Çok az ödev vereceğim. Hemen şey yapıyorum. Evet çocuklar, seslerinizi tekrardan açtım. İsteyenler konuşabilirler. Sorusu olan var mı?
Damla Nur, bir şey mi söyleyeceksin? Evet öğretmenim, bir şey soracağım. Buyur tatlım. Öğretmenim ödevleri bugün ne zaman atacağız? Sizin vereceğiniz ödevleri. Ödevi vereyim, onu da söyleyeceğim çocuklar. Şimdilik dersimiz bitti. Saat 10.30 olmuş. Yarınki dersimiz 9.50'de başlıyor. Biraz daha geç başlatacağım. Normalde 7'de falan başlıyordum. <laughs> Biraz daha geç başlatacağım çocuklar. Yarın erken kalkın. Yani o kadar da erken kalkmayın. Her zaman kalktığınız gibi kalkmayın. Böyle aynı tatilmiş gibi 9'da kalkın. Elinizi yüzünüzü yıkayın. Tekrar etmeyi unutmayın bölme işlemlerini. Özellikle adlarını buraya yazdım. Onları şimdi okuyacağım çocuklar. Dersimiz sona ermiştir. Şimdilik kağıdımı okuyorum çocuklar. Mustafa İlmi, çok çalışacaksın. Betül Saatçı, çok çalışacaksın. Aa, burada ne yazıyor ya? Okuyamadım kendi yazımı. Bir saniye çocuklar. Heh, tamam, anladım çocuklar. Mustafa Çınar, tekrar çalışacaksın. Ve son olarak Zero, tekrar çalışacaksın tatlım. Şimdilik dersimiz sona erdi. Görüşmek üzere çocuklar. İsteyenleriniz derste kalıp oyun oynayabilirler, konuşabilirler. Ben çıkıyorum şimdilik. Öğretmen olarak birini seçeceğim. Damla Nur'cum, sen öğretmen ol. Hadi görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın. Ay, öğretmen de hep beni seçiyor değil mi kızlar? Aynen, keşke benim bir kere seçse. Sonuçta öğretmenim. Sana öğretmenlik görevini verebilirim. Aa, nasıl veriliyor? Heh, tamam, şu tuşla. Bastım bu tuşa. Ha, oldu mu? Oldu mu? Yay, host yazıyor, host yazıyor. Artık Zero'cum sen öğretmensin. Çok havalı. Ay, evet ama ders mi anlatacağım şimdi? Ne yapacağım ben? Ders sona ermişti ama ne yapacağım? Dersi mi kapatacağım? Kapatıyorum dersi. Kapatıyorum. Bekle. Dersi kapatma. Dersi kapatma. Sakın kapatma. Sakın, tamam mı? Kapatma da. Kapatma dersi, ne olursun. Konuşalım biraz ya. Ne olursun bak, ekranı bile ayarlayamadım senin yüzünden. Çocuklar şey unutmuşum. Ödevinizi vermeyi unutmuşum. Sayfa matematik çalışma kitabı bölme işlemlerinin olduğu yer vardı. 87 miydi 88 miydi çocuklar? Öğretmenim 88'de duruyor. Burada yazıyor.
Ay kameraya ayarlayamadım çocuklar, bir saniye. Evet, 88'e yapıyorsunuz çocuklar. Kim elini kaldırıyor? Şimdi bakacağım, sorularını alacağım. Çünkü bölme işlemleri soracağım şimdi. Evet, kim yapmak istiyor bölme işlemi? Dersimiz bitti ama olsun. Policim sen yap.
Tamam öğretmenim.
Tatlım sesin çok kısık geliyor gerçekten.
Öğretmenim bilgisayardan girdim de ne dediğinizi duyamadım. Tekrar ödev söyler misiniz?
Tatlım ses sıkıntını düzeltmen lazım. Tamam söylerim. Matematik çalışma kitabı sayfa 88'i yapıyorsunuz çocuklar. Tamam mı? Ben çıkıyorum, istediğiniz kadar konuşun. Policim ses sıkıntını düzelt. Görüşürüz.
Arkadaşlar ödev duyan var mı? Duyamadım da. Hem sanırım öğretmen çıkmadan önce devreye de çıkmış. Evet, devreye gözükmüyor. Beni görüyor musunuz şu anda? Görüyorsanız lütfen parmak kaldırın.
Policim hakikaten sesinde bir sıkıntı var ya. Ay.
Düzeltmeye çalışacağım arkadaşım. Sen de iyi değil mi?
Policim senin sesine kim ıy demesin ya. Çok kötü sesin. Benim kameram iyi mi şu anda? İyi değil mi? İyi. Değil mi? İyi yani şu anda. Ay bir saniye, biraz aşağı indirmem gerek sanırım. Evet iyi şu anda. Süper değil mi? Süper değil mi? Ay kötü oldu sanki. Böyle mi iyi? Evet böyle daha iyi. Özür dilerim arkadaşlar.
Oyun oynamak isteyen var mı? Ben çok sıkıldım çünkü burada sohbet etmekten. Zaten sohbet edecek sesim yok ki. Sohbet edemiyorum yani. Bilgisayardan ilk defa oynuyorum. Anlıyor musunuz benim durumumu yani? Hiç öyle bir sıkıntı yaşadınız mı?
Hayır tatlım, yaşamadık, anlamıyoruz seni. Ve oynamak istemiyoruz.
Çok iyi, siz bilirsiniz. O zaman siz de oynayın. Çok başınızı kurun böyle. Sohbet edin. Ne kadar sıkıcıysa artık. Ben bile bıktım sohbet etmekten.
Bu ne görüntü be? Ay, gerçekten bayılacağım şu anda.
Ne oldu? Kötü bir şey mi var? Varsa lütfen söyleyin. Düzelteyim o durumu da. Anlamıyorsunuz beni siz. Anlamıyorsunuz. Sesim de gittikçe kötüleşiyor sanırım. Düzeliyor mu yoksa? Sanırım düzeliyor.
Ay, ne oluyor seslerimize? Benim sesimde bir değişiklik yok.
Ay ne oluyor be? Anlamadım. Aa, ay ne oluyor be? Anlamadım ya. Ay. Sesimi kızlar.
Ne oluyor benim sesime? Anlamıyorum. Çok ilginç bu durum. Görüntü iyileşmiyor kızlar.
Demek ki beni anlamıyorsunuz. Anlamıyorsunuz ha. Şimdi anladınız mı benim durumumu ama? Gördünüz mü? Anladınız mı? Duydunuz mu?
Kimse konuşmasa daha iyi. Benim sesimde bir değişiklik yok. Çünkü benim sesim en iyisidir. Ödül bile aldım. Kızlar, bence hepimiz sesimizi düzeltmeliyiz. Arkadaşlar, neden böyle oluyor? Sesimiz gittikçe düzeldi mi? Benim de konuşuyorsun.
Kızlar sanırım benimki düzeldi. Düzelmiş mi benimki? İyi konuşuyor muyum yani? Aa benimki de düzeldi, evet. Süper. Oh sonunda benimki de.
Sesimi duyuyorsunuz yani, değil mi? Duyuyor sesim. Süper o zaman. Hadi iyi oynayalım kızlar. Bilgisayardan bağlanıyorum ama sıkıntısı gerçekten fazlaymış kızlar. Çocuklar, yine ödevinizi vermeyi unutmuşum ya. Öğretmenim bence online dersi kapatın yani ekranı. Tamam zaman, bye bye. Görüşürüz çocuklar.